Merhaba arkadaşlar, Bana Sor'a hoş geldiniz. Bir alkış bekledim nedense. Teşekkürler, teşekkürler. Evet, videomuza yüksek bir başlangıç yaptık. Bakalım videonun sonuna kadar bu enerjiyi koruyabilecek miyiz? Evet mi? Bence de. Çünkü 5-10 dakikalık bir video bu. Ama şöyle düşünün. Eğer bir saatlik bir video olsaydı enerjimi başından sonuna kadar koruyabilir miydim? Hayır değil mi? Bence de. Şimdi bundan ben size neden bahsettim? Şöyle, son videomuzda daha verimli nasıl çalışabiliriz demiştik. Şimdi öncelikle izlememiş olanlar bir baksın bakalım. Ben ne diyorum, ne anlatıyorum? Sonra da bu videoyu tıklasın. Şimdi gelelim bu videomuzun konusuna. Ramazan başladı. Hatta bir haftasını geride bıraktık. Aramızda oruç tutan arkadaşlarımız var. Hem Ramazan hem okul ve hem de sınav hazırlığı derken yorgun düştünüz. Azıcık motivasyonunuzu kaybettiniz. Belki saldınız, bıraktınız ders çalışmayı. Ama artık toparlanma zamanı diyorum. Çünkü LGS'ye 2 ay kaldı. Bu 2 ay bizim için çok kıymetli ve bu sebeple vaktimizi verimli geçirmeliyiz. Ne yapmalıyız öncelikle? Kalan 2 ayı düşünüp motive olmalıyız. Çünkü 2 ay sonra özgürsünüz. Bir de üstüne LGS'den istediğiniz puanları alıp hayalinizdeki liseyi tutturduğunuzu düşünün. Ne şahane değil mi? Ama işte bu 2 ay boyunca verimli ders çalışmalısınız. Bakın, ders çalışmalısınız demiyorum. Verimli ders çalışmalısınız diyorum. Burada önemli olan konsantrasyon. Çünkü atıyorum 3 saat ders çalıştın. Ama öncesinde plan program yapmadın. Oturdun masana, aldın yanına telefonunu. Hem soru çözdün, hem telefonunla ilgilendin, hem bir şeyler atıştırdın. 3 saatin sonunda kendini gerçekten çalışmış gibi hissettin mi? Yoksa vicdanını mı rahatlattın? Evet, soruyorum sana. Hangisi? Şimdi odaklanmadan yapılan 3 saatlik bir çalışma yerine ben diyorum ki 1,5 saat tam konsantrasyon çalış ama öncelikle telefonunu başka bir odaya bırak ya da kapat. Bence kapat. Dikkatini dağıtacak her şeyden uzak dur. Sessizlik içinde 45 dakika çalış. 10 dakika mola ver. Ama parantez açıyorum. 10 dakikalık molanda sadece dinlen. Telefonuna bakma ya da konsantrasyonunu dağıtacak hiçbir şey yapma. Pencereye, balkona çık ve biraz hava al. Doldu 10 dakika. Hadi çalışma masasına. İkinci 45 dakikadan sonra dışarı mı çıkacaksın? Çok merak ettiğin bir filmi mi izleyeceksin? Özgürsün. Ama ben yine de son 2 ay bazı güzel şeylerden feragat etmeni istiyorum. Dolu dolu çalış. Göz açıp kapayıncaya kadar geçecek bu süre. Sonra keşke demeni istemem. 2 ay sonra istediğini yapmakta özgürsün. Şimdi geliyorum bu Ramazan ayında oruç tutan arkadaşların hangi saatlerde ders çalışması gerektiğine. Şimdi sevgili arkadaşlar, çalışma programımızı yaparken Öncelikle okul saatlerimize ve uyku saatlerimize dikkat etmemiz gerektiğini söylüyorum. Öncelikle çalışma saatlerimizi erkene alıyoruz ve bunun için de uyku saatlerimizi düzenlememiz gerekiyor. Yok öyle iftardan sahura oturmak, sonrasında uyumak. Ne kadar verimsiz, ne kadar sağlıksız. Böyle yapıyorsunuz demiyorum. Ama aranızda yapanlar varsa şşş diyorum. Yapma. Şimdi öncelikle sabahçılar. Size sesleniyorum. 7.30-12.30 arası okuldasın. Okuldan eve geldin. Öncelikle günün yorgunluğunu atmak için 1,5 saat uyuman senin için iyi olabilir. Ardından 2.30-3 gibi eksik konularına çalışmaya başlayabilirsin ya da zorlandığın konularda soru çözebilirsin. Ay, iftardan sonra yaparım sakın deme. Çünkü yemek yedikten sonra üstüne derin bir ağırlık çökecek. Bu yüzden şimdi iftara kadar çalış ve ödevlerini yap. İftardan sonra da hafif konulara çalışabilir, paragraf sorularını çözebilirsin. Ama lütfen saat 10 olmadan uyu. Bir de sabah okula gitmeden bir saat soru çözmeye vakit ayırsan. Ay ne şahane olur diyorum var ya. Şimdi sevgili öğrenciler, 1 ile akşam 6 arası okuldasınız diyelim. Bu sebeple senin sabah saatlerinde ders çalışman ve soru çözmen tabii ki kulağa daha doğru geliyor. Yok öyle 11'lere kadar uyumak. Sabah 6'da uyanacaksın ve okul saatine kadar konu eksiğine çalışıp zorlandığın konularda soru çözeceksin. Zaten sahurunu yaptın. Üstüne bir saat uyudun. Karnın tok, sırtın pek. Hadi çalış bakalım. Akşam iftardan sonra da artık yorulmuş olduğundan seni zorlamayacak sorular çözebilirsin. Mesela paragraf soruları. Evet, LGS'ye 2 ay kaldı. Hatta biraz daha az ama ben öyle diyorum. Lütfen motivasyonunuzu kaybetmeyin. Aman yarın çalışırım, yarın yaparım diye ertelemeyin. Kendinize bahaneler üretmeyin. Bu tuzağa sakın düşmeyin. Çalışma programınızı yapın ve ona sadık kalın. Çünkü 2 ay sonra emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Bu sefer size tebrik videosu çekeceğim. Hadi öyleyse. Erteleme, çalış. Bu arada bir sorun olursa da bana sor. Ve lütfen videoyu beğenmeyi, takip etmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.